Bizi hafta sonu da ağlattınız valla. Bir daha insan kendi programını izler mi? Oturdum bir daha izledim ben de. Yayın sonrası. <laughs> Bir de ne kadar komik ağlıyorum. Hü diye ağlamışım. İki, iki, insan iki elini şöyle yapıp ağlar mı? <laughs> Ama bazen dayanamıyoruz. İşte e, sevinç ve e, hüzün. Yani insan sevinçten daha güzel ağlıyor aslında. Yani sevinç gözyaşı denen bir şey var ya. Efendim hafta sonu gerçekten Vedat ailesiyle böyle güzel bir hafta sonu geçirdi. Tabii ben öyle söylüyorum ama ona sorayım öncelikle.
Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Nasıldı Vedat hafta sonu?
Çok iyi.
Türkçe konuş, gayet güzel konuşuyorsun ha.
Evet, çok.
Çıkar kulaklığını.
Evet.
He, konuş, nasıl geçti hafta sonu?
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
He.
Düğün baba, um, Beypazarı, uh, akraba.
He. Beypazarı, akrabalar.
Akraba.
Evet.
Abdullah, Azize, Ayşe, Yusuf.
Hı. O isimleri de öğrenmiş. Ha.
Çok güzel, çok güzel.
Çok. Hepsinin adını öğrenebildin mi? Dokuz kardeşini. Bütün kardeşlerin, bütün kardeşlerinin adını öğrenebildin mi?
Bütün, bütün.
İsmini öğrenebildin mi? Şimdi yo, sende on bir tane vardı değil mi abi?
Benim İzmir. İzmir?
on bir, on birin de adını bana da sorsan zor öğrenir.
on bir tane. on bir.
Say bakayım bir, iki, üç diye. Bir, kardeşlerin ismini.
Naif. Ha, ona mı? Ha, olabilir.
Vedat saysın bakayım. Öğrendin mi? Abdullah.
Evet. Evet, evet. Abdullah,
Ha, bir.
Naif, Ayşe,
Ayşe,
Ha.
Gülistan,
Azize, Yakup, Ahmet, um,
Üç. Ha.
Eyüp,
Yusuf,
Eyüp,
Yüksel Anne,
Yüksel anne, evet.
um,
Eyüp vardı bir tane.
Eyüp,
Ha.
Gülistan,
Meryem, Meryem,
Meryem Küçük, evet. Ha. Ben de öğrenmişim. Tuğba vardı sanırım.
Tuğba,
Tuğba Güle, Güle ve
He?
Gülistan.
Güle, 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 Güle.
Gül <laughs> Gülizar. On bir tane eksik kaldı ama yani o kusura bakmasın, böyle bu kadar kalabalıkta <laughs> mutlaka biri.
Bir tane fire olur.
<laughs> Olabilir yani. Şimdi düşünsene yani yirmi bir tanesini say desem bayağı bir ee, şeyler. Asıl sizin durumunuz nasıl?
Ben çok çok şükür çok mutluyum.
Adil Bey, yüzünüz gülüyor.
Allah razı olsun. Yani eee Hülya'yı da görsek sizden çok rica ediyorum. Ona da bir el atsanız. Onu da bize...
Hülya'nın anahtarı aslında Vedat'ta. Şimdi bazen böyle oluyor. İki kardeş aynı şartlarda büyüyorlar ama bir kardeş daha çok istiyor ailesini bulmak.
Evet.
O bazı şeyleri hani affedebiliyor ya da başka özlemleri oluyor. Diğer kardeşin bazen öfkeli olduğunu görebiliyoruz. Onun hayata karşı başka bir öfkesi oluyor.
Evet.
Aslında bakacak olursanız ben sizin mesela buluşmanızdan, kaynaşmanızdan dolayı çok iyi hissediyorum kendimi. Ama bir tarafıyla da kendimi Vedat'ın ya da Hülya'nın yerine koyuyorum. Ya bizi bırakmışlar.
Evet.
Sonra babam gitmiş on bir tane daha çocuk yapmış. Annem gitmiş sekiz tane daha yapmış. Bir bize mi bakamadılar diye düşünürler.
Haklılar.
Yani insan düşünür. Yani bunun adı kıskançlık mıdır? Bence değildir. Bu da mantıklı bir şey.
Evet.
Çok doğal aslında beklenen bir kişilik tepkisi, insani bir tepki.
Evet. Hülya belki öyle düşünüyor şu anda. Evet. Siz nasılsınız Fatma ablacığım?
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben kızımı da istiyorum Hülya.
Canım benim.
Hülya da gelsin. Ben oğluma gördüm, sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah büyüktür. Allah büyüktür. Oğluma gördüm.
Elhamdülillah.
Kızımı da inşallah bir gün böyle kızımı da gelsin. Göreyim.
İnşallah bakalım arkadaşlarımız konuşuyorlar.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Aile tablosunun bu şekilde tamamlanmasını biz de çok arzu ederiz.
Allah razı olsun.
Çünkü efendim bugün hem size Ankara'ya gitti Vedat yayından sonra neler yaşandı onu anlatacağım. Davullarla zurnalarla karşılandı orada. Ee, güzel bir hafta sonuydu. Önce anneyle yemek yediler, anneyle ve kardeşlerle. Sonra baba aldı Ankara'ya götürdü. Ee, kebap yaptırdı oğluna. Ondan sonra çay dağıttırdı. Tavla oynadılar falan. Baktım o yani hemen birden böyle ailenin içine girilmiş.
Çok iyi bir kaynaşma.
Ee, ve Vedat'ın karşılaşmadığı e, üç kardeşi daha var. Ee, bir tanesi Şanlıurfa'da öğretmenlik yapıyor. Hala yollarda. Gelemedi canım benim otobüste.
Yolda kızım, yolda.
Salih.
Benim oğlum yoldadır.
Evet o yolda.
He.
Diğer iki kardeş burada.
He.
Asıl Vedat e, çocuklarını ve eşini Almanya'dan getirtti. Anne babasının elini öpsün diye.
Oo, çok güzel.
Çünkü bir de orada çocuklarımız var. E, altı buçuk yaşında ve dört yaşında oğlu var. iki yaşında ve beş haftalıkta iki tane de kızı var. E, buraya gelmişken oğullarını da sünnet ettirmek istiyor gibi böyle bir sürü işlerimiz var. Bu arada siz buluştunuz ve bana da Beypazarı Belediye Başkanı Sayın Tuncer Kaplan, e, o da aile buluşma yemeğine eşlik etti. Güzel Beypazarı'ndan hediyeler göndermiş. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Sağ olun, var olun. Ona da teşekkür etmiş olayım. Bu arada atlamayayım. Gerçekten yine e, hafta sonu e, çok gururlandık. Bizi gururlandıran milli takım, milli takımımız, ampute milli takımımız bir kez daha tarih yazdı. Geçen sene de onları buradan tebrik etmiştim. İkinci kez Avrupa şampiyonu oldular. Kutluyorum onları ve ailelerini. Gerçekten Türkiye sizinle gurur duyuyor çocuklar. İyi ki varsınız. Çok tebrik ediyorum. İkinci kez üst üste Avrupa şampiyonu oldular ve e, bizleri gerçekten çok gururlandırdılar. Tebrik ediyorum onları. Şimdi, ay şu çiçeklerimi de okusam mı hocam ya? Bak şimdi mesela Umut Ufuk'a teşekkür etmek istiyorum. Umut Ufuk kim? İrem'in babasıymış. Diyor ki, Müge Hanım her sabah babam evde ses çıkartılmasına izin vermeden sizi izliyor. <laughs> Bu çiçeği onun adına size gönderiyorum. Daha uzun yıllar televizyon ekranlarında görmek dileğiyle sizi çok seviyoruz demiş İrem. Ben de İremcim sana çok teşekkür ediyorum. Baban Umut Ufuk'u da buradan sevgiyle kucaklıyorum. Ee, ayrıca Cemal Şahin'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel güller göndermiş bana izleyicim. Çok teşekkür ederim.
İstanbul'dan, bakın bu çok önemli. Özellikle Fatma ablacığım sizin için söyleyeceğim. Ee, bakın biz burada yine bir konuğumuzun derdine derman olabilmek için, onun okuma yazma bilmediği için hayatında yaşadığı zorlukları görünce e, onun ve onun kaderini yaşayan e, hanımefendilere ve beyefendilere yol gösterebilmek için biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bir okuma yazma seferberliği başlattık. Aslında biz böyle halk olarak başlattık, o da ben de varım dedi sağ olsun. Ve bir buçuk milyondan fazla kişi okuma yazma öğrendi. Hala da devam ediyor öğrenmeye. Şimdi mesela Fatma Hanım işte o şanslı insanlar arasına girememiş. Çünkü şöyle bir şey yapılıyor. Sen Türkçe konuşamıyorsun. Vallahi gayet de güzel konuşuyor. Fatma Hanım Cuma günü derdini çok güzel anlatmadı mı? Bu kadar konuşulur işte yani. Daha ne?
Budur. Ben, ben bilmiyorum daha.
Biliyorsun işte sen eğer...
Az biliyorum, az biliyorum.
Biliyorsun hayatım.
Anlatıyorum, anlatıyorum yani.
Ha, derdini anlatıyorsun işte.
E,
Eğer okuma yazma da öğrenseydin, alıp eline gazeteyi okuyabilseydin, bir kitabı okuyabilseydin, kendini çok daha iyi hissedecektin konuşma açısından.
e, yoktur. Okuma yoktur. Ha.
Mesela o kadar çocuk. E niye göndermediniz bir annenize? Bakın İstanbul'dan Seringül Dama, okuma yazma seferberliği sayesinde eğitimini tamamlayan hanımefendilerden biri bana teşekkür etmek için bir tane çiçek yollamış. Annesi ve babası adına da iki tane tekerlekli sandalye bağışlamış. Ben Seringül'ü kutluyorum. Örnek olsun istiyorum. Munise Nur Tuna isimli izleyicim de yine kendi yazdığı masal kitabını göndermiş. Kitap satışından elde edilen gelir kanserli çocuklara Umut Vakfı'na bağışlanacak. Arkadaşlar kitabın adını yazmamışsın. Sen dur burada. İnci'nin Kanatları, Munise Nur Tuna. Ne güzel bak işte. Şimdi okuma yazma öğrendiğiniz zaman sen şu yaşadıklarını iki kelime yazmaya başlasan al sana roman. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.